Umre'nin yapılış şekli. Umre, Mekke-i Mükerreme'ye ulaşmadan önce ihrama girmekle başlar. İhram ise hac veya umreye başlama niyetidir ve mikatlara gelindiğinde getirilir. Mikatlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hac veya umre yapmak isteyenler için belirlediği Mekke çevresinde bulunan beş mekandır. Uçak ve karayoluyla gelince mikatların hizasında bir yerde de ihrama girilebilir. Erkek adına izar ve rida denilen beyaz iki parçadan oluşan ihram giysisini giyer. Kadın ise süs içermemek kaydıyla normal elbiselerinde ihrama girebilir. Ardından telbiye getirmeye başlarsınız. Telbiyenin başında yapacağınız ibadeti açıkça ifade edip, emrine icabet ederek umreye niyet ettim veya emrine icabet ederek hacca niyet ettim şeklinde niyet getirirsiniz. Kabe'yi görene kadar Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diyerek bolca telbiye getirmelisiniz. Tavafınız esnasında ihram elbisenizi düzeltin. İhramın orta kısmını sağ koltuğunuzun altına koyun. Uçlarını da sol omuzunuzun üstüne atarak sağ omuzunuzu çıkarın. Tavaf yaparken yönünüz saat akrebinin tersi yönünde olacak şekilde Kabe'yi sol tarafınıza alın. Tavafınızın ilk şavtı yani turu Hacer-i Esved'in hizasından başlar ve Allahu Ekber diyerek ona işaret edersiniz. İlk şavtın başında şu duayı okuyabilirsiniz. Allah'ım, sana iman ettim, kitabını tasdik ettim, ahdini yerine getirdim ve Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uydum. İlk üç şavtta erkekler için yapabilmeleri ve başkasına eziyet vermemeleri kaydıyla adımları birbirine yakın atıp hızlı yürümek sünnettir. Kadınların bunu yapması sünnet değildir. Tavaf vakti boyunca istediğiniz duaları edin ve Kur'an okuyun. Hacer-i Esved'den önceki köşe olan Rükn-ü Yemani'ye ulaştığınızda Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru duasını okuyun. Ve tekrar Hacer-i Esved tarafına ulaşana kadar okumaya devam edin. Hacer-i Esved tarafına ulaştığınızda elinizle ona işaret ederek Allahu Ekber deyin. Böylece tavafınızın ilk şavtını tamamlamış ve ikincisine başlamış olursunuz. Yedi şavtı tamamlayana kadar bu şekilde devam ediniz.
Yedi şavtı tamamladıktan sonra ihram elbisenizi düzeltin, omuzunuzu örtün ve iki rekat tavaf sünneti kılmak için namaza tahsis edilen yere gidin. Mümkünse uzaktan dahi olsa makam-ı İbrahim arkasında olması sünnettir. Veya Mescid-i Haram'ın herhangi bir yerinde kılabilirsiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem makama giderken İbrahim'in makamını namaz yeri edinin ayetini okuyordu. Tavafın iki rekat sünnetinde birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kafirun suresi, ikinci rekatta ise İhlas suresi okunur. Kabe'yi tavaf edip tamamladığınızda say yapmaya gitmeden önce Allah'ın peygamberi İsmail aleyhisselamın ayaklarının altından çıkan zemzem suyunu içmek sünnettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: Zemzem suyu içildiği niyete göredir. Ardından sizi Safa ve Merve'ye yönlendiren rehber tabelaları takip edin. Safa'ya ilk yaklaştığınızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi Allahü Teala'nın şu sözünü okuyun. Safa ve Merve Allah'ın şiarlarındandır. Sonra Safa'ya çıkın, kıbleye yönelin, tekbir getirin ve Allah'ın size ilham ettiği gibi dua edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yerde şöyle derdi: Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nadır ve O'nun gücü her şeye yeterdir. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, vaadini yerine getirdi. Kuluna yardım etti ve hizipleri hezimete uğrattı. Ardından dua eder, sonra yine bunu tekrarlarsınız ve böyle üç defa yaparsınız. Dua ettikten sonra Merve'ye doğru say yapmaya başlayın. Say esnasında iki yeşil bayrak arasına geldiğinizde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi erkekler için hervele, süratli ve canlı bir yürüyüş yapmak sünnettir. Kadınlar için hervele sünnet değildir. Merve'ye ulaşana dek vaktinizi zikir, dua ve Kur'an okuyarak geçirin. Oraya ulaştığınızda kıbleye yönelin ve ayet dışında Safa'da yaptığınız duaları tekrarlayın. Böylece sayın ilk şavtını yani turunu tamamlamış olursunuz. Sayın yedi şavtını tamamlayana kadar bunu yaparsınız. Safa'dan Merve'ye bir şavt, Merve'den Safa'ya ise ikinci bir şavttır. Sayınıza Safa'dan başlar ve son şavtını Merve'de bitirirsiniz.
Kadın sayı tamamladığında saçlarını toplar ve uçlarından bir iki santim kadar keser. Erkek ise saçlarını tıraş eder veya kısaltır. Tıraş etmek sünnete daha uygundur. Böylece umre yapan erkek ve kadın umrelerini tamamlamış olurlar. Allah bizden ve sizden kabul buyursun.